Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Oluk. Beni tanıyan tanıyordur zaten. Kendi bir küçük bir sayfam var. Burada bana sorularınız geliyor. Ben de o doğrultuda elimden geldiği kadar ihtiyaçlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Aklıma bir fikir geldi. C S'ye hazır ara vermişken, tatildeyken, e, kendini geliştirmek isteyen ta- takipçilerim var. Onlara yardım etmek amaçlı bilgilendirmeyi düşünüyorum. Eğer gereken ilgiyi görürsem bir seri hazırlamayı düşünüyorum. Aşama aşama, ders ders, sıfırdan. C S bir altıda nasıl profesyonel olunur onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle temelden başlayacağım için birkaç tane dipnot vermek istiyorum. Sonra nereler, nerelerden oyununuzu geliştirebilirsiniz onu anlatmaya başlayacağım. Getter üyeliği, E S L üyeliği, zamanla onlar ileriki derslerimiz olacak. Şu an bir temel video olacak. Bu benim için bir ilk olacak. O yüzden hatalarım olabilir. Kusura bakmayın. Görüldüğü üzere bu benim sayfam. Küçük bir sayfam var. Bu sayfada güzel videoları, haberleri, o tarz şeyleri, kendi beğendiğim şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Şu an tatilde olduğum için pek ilgilenem-, ilgilenemiyorum elimden geldiği kadarıyla. Bir iki hafta sonra daha ilgilene-, ilgileneceğimi düşünüyorum. Sonra arkadaşımın sayfası var. Diablo on dokuz Berk. Kendisi çok sevdiğim bir kardeşimdir. üç D'de bayağı iyidir. Kendisi şu anda yakında Türkiye'nin ses getirecek bir kurgulu movyesini yapmakla meşgul. Herkes, e, nereden movye yaptırabiliriz diye soruyor. O yüzden şu adresten doğru yerdesiniz. Konuşun. Eminim sizi kırmayacaktır. Bu arada espor türkiye nokta com'da yazarlığa başladım. Hem güncel haberler, videoları buradan da takip edebilirsiniz. Üye olmak için sadece bir e-mail, e-mail adresi yazmanız yeterli. Sonra birkaç daha şey yapalım. Özellikle gördüğünüz gibi, e, C F G'nin adı ne gibi tarz yazılar geliyor. Özellikle hemen bu konuyu açalım. C F G config'in kısaltılması demektir. Sonuç olarak yani öyle mermi sekmemesi gibi bir olay yoktur. Yani o config iyi, onda mermi sekmiyor. E, aim config gibi şeyler tamamen uydurmadır. Öyle sahnelerinde dolaşır. Zaten düşünün, öyle bir şey olsaydı eğer herkes onu kullanırdı. Emin olun. E, belki videolarda görüyorsunuzdur, izliyorsunuzdur filan. Mermi sekmiyor adamlarda. Neden sekmiyor? Onunla o videoyu çekilen program var. H L E. Onda biraz mermi sekmiyor gibi duruyor açıkçası. Normal orijinal demoda mermi sekiyor gibi olsa da bunda mermi sekmiyor.
Sonra e, hazır aklıma gelmişken ekran ayarlarından bahsedeyim. O soruda da çok sorular geliyor. Sens'ten. No Steam açtım hızlı olması amacıyla. Steam'e girmeyeyim. İlk önce şu large mı, small mı, medium mu o konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Ben uzun yıllar small oynayan bir oyuncuydum. iki üç yıl boyunca small oynadım. Sonra direkt large'a geçtim. Emin olun large daha iyi oluyor. Neden daha iyi oluyor? Mesela çok ince bir yere bakarken, çok ince bir yerden adam keserken cross'tan adamı göremiyorsunuz zaten. Böyle bir kötülük var. Zaten çoğu ünlü oyuncu da large veya medium oynuyor. Dünyanın en iyi pistol oyuncularından sayılan Edward da tabii ki large oynuyor. Bu rengi size kalmış. Bu tamamen size göre. İkinci bir yer mouse hassaslığı, fare hassaslığı. Bu bazılarında dört beş, altı yedi hatta on bile olabiliyor. Bu çok kötü aslında. Size tavsiyem kesinlikle, kusura bakmayın C S sesi gitmesin. Kesinlikle ve kesinlikle mouse hassaslığı iki buçuktan düşük olsun. Yani, e, hatta alışmanız için mesela şöyle diyeyim, mouse ayarınız beş ise onu dört nokta beş yapın, altı yapın. Sonra onu biraz düşürün. Sonra tekrar düşürün ileriki günlerde. Yani yavaş yavaş düşürün. Bu iki buçuğu geçmesin hatta. Şu an benim bir nokta altı ve gayet memnunum. Öyle söyleyeyim. Öyle. Çoğu ünlü oyuncuların da config'lerine baktığımız zaman genelde düşüktür. Neden hep ünlü oyunculardan, e, örnek veriyorum? Adamlar, e, kendilerini aşmış durumda. Yani bu olayın içindeler. Onlar daha iyi bilirler. Diğer bir olay da en önemli etmen ekran ayarı. Genellikle herkes bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz oynamak istiyor H D olduğundan dolayı. Bunu ben kesinlikle ve kesinlikle t-, hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. H D R dediğiniz zaman ayrıntı fazla olur ve ayrıntı olan şeyde gözleriniz çabuk yorulur. Daha geç odaklanırsınız. Sizin için önemli olan o çevre mekanlar değil, oyunculardır. O diğer çevrenin H D olması size bir artı kazandırmaz. Eğer sisteminiz çok iyi değil, orta yolu bir sistem ise belki, e, oyununuza bile engel olabilir. Eğer bin yirmi dörtte oynuyorsanız onu sekiz yüze altı yüze indirin. Sonra altı yüz kırka dört yüz seksene indirebilirsiniz. Yani direkt bin yirmi dörtteyken altı yüz kırka dört yüz seksen yapmayın. Zamanla. yedi yüz yirmi var, onu zaten hiç kullanmayın. Onu kullanan yok zaten. Zaten, e, çoğu, e, Counter'da da bu özellik yok.
Size tavsiyem sekiz yüz, altı yüz, altı yüz kırka dört yüz seksen o monitörün büyüklüğüne göre. Mesela nasıl monitörün büyüklüğüne göre? Eğer monitörünüz yirmi üç inç çok büyük bir, bir monitörse, yani yirmi bir inç üzeri ise sekiz yüz altı yüz oynayabilirsiniz. Çünkü zaten burada adamlar çok büyük olacak, gerek yok. Eğer küçük yolda bir monitörünüz varsa, eğer on yedi inç, on sekiz, on dokuz inç, yirmi inç, altı yüz kırk dört yüz seksen idealdir. Şimdi bazıları soruyor, en iyi monitör hangisi C S için? Ben de buna bir açıklık getireyim. Ben tüplü monitörde de L C D'de de L E D'de de oyun oynadım. Emin olun tüplüde oynadım, yani geniş ekra-, e, geniş ekranda oynadığım kadar performans alamadım. Neden L C D'ye geçtim? Şu an L C D kullanmamın nedeni LAN game'lerde L C D kullanmaları. Şimdi ben LAN game turnuvasına gittiğim zaman yıllardır tüplü kullanıyordum. Gittiğim zaman ilk zamanlar sıkıntı oldu. Neden? Alışamadım. O yüzden size de L C D tavsiye ederim alışmanız için, ileride, ileride ciddi düşünüyorsanız. Peki madem tüplü iyi, niye turnuvalarda L C D kullanıyorlar? Bunun nedeni sponsorlardan kaynaklı. Mesela Dream, DreamHack. Gidelim turnuvaya, sponsor kim? BenQ. BenQ gidip oraya tüplü monitör koyacak hali yok. Tabii ki dört yüz beş yüz liralık kaliteli L C D'lerini koyuyor. Peki neden mo-, tüplü monitör daha iyi? Bunu araştırırsanız görürsünüz. Tüplü monitörün tek eksisi görüntünün netliği. Yani biraz size bulanık gelebilir veya karanlık gelebilir. Yani tam net gelmeyebilir ekran. Ama diğer tavla yansıma süresi final olarak her zaman daha iyidir. Diğer bir husus, nasıl oyun stratejimizi geliştirebiliriz? Şimdi Own It T V var. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir T V. Ben de bu arada P O demolar, maçlar izlerim burada. Bu Onet T V'de sürekli olarak canlı maçlar, yayınlar yayınlanıyor. Bunu şuradan ilgilendiğiniz oyunu bu kategoride görüyorsunuz. En altta Counter Strike var. Tıklıyoruz buna. Burada hem oyuncuların fragları var. Hem de böyle gördüğünüz gibi canlı yayındaki maçların, e, tekrar uploadlamışlar. Hem maçları şöyle canlı yayında izlerken eğer kaçırırsanız yine tekrar koyuyorlar. Mesela ünlü oyuncuların taktiklerini, nasıl oynadıklarını buradan rahatlıkla görebilirsiniz. Yani bunlar olağanüstü oyuncular değil. Siz de böyle olabilirsiniz. Azıcık yetenek ve oyun düşüncesiyle, oyun aklıyla harmanlarsınız. Siz de böyle olabilirsiniz. Tabii böyle olmak hemen olan bir şey değil. Adamlar yıllarını vermiş. Siz de öyle yaparsanız yararlı olur. Bir de şu models var. Görünüyor mu bilmiyorum. Kırmızı models var. Adamlar onu mu kullanıyor? Hayır, adamlar onu kullanmıyor. Sadece anlatan kişi onu kullanıyor. O da izleyicilerin görmesi için. Yani sizin göreceğiniz Counter Strike orijinal player models var. Kesinlikle onu kullanın. Başka kırmızı, mavi herhangi bir şey kullanmayın. O sizi ona bağımlı olarak geliş, bağımlılık yaratır ve sadece refleksleriniz o kırmızı mavi olayına göre gelişir. Zaten turnuvalarda da o olay tamamen yasak. Sonra diğer bir olaya daha geçelim. H L T V nokta org. Bunu bilmeyen yoktur. Burada gördüğünüz gibi P O V Demo Section, Demo Section var. Ee, buradan e, tıklayalım. Buradan çeşitli demoları indirip izleyebilirsiniz. Maçları izleyebilirsiniz. Burada Virtus Pro'nun, Not, Navi'nin, Fnatic, S K'nın maçları var. Onları da direkt bilgisayarınıza indirip adamın gözünden veya speech olarak rahatlıkla izleyebilirsiniz. Taktikler yapabilirsiniz. Kendi takım taktiklerinizi belirleyebilirsiniz. Tabi YouTube'da var. YouTube zaten bu devirde bilmeyen yoktur. YouTube'a da S K taktik şeklinde herhangi bir takım taktiği yazarsanız eminim karşınıza çıkacaktır. Özellikle şunu belirteyim. C S bir takım oyunu. Kes-, kesinlikle ve kesinlikle bireysel oynanacak bir oyun değil. Bireysel oynarsanız ama uzun vadeli olmaz. Kesinlikle uzun vadede zevk vereceğini düşünmüyorum. O yüzden bir takım oyunu bulun ve ona yoğunlaşın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kusura bakmayın, bugün pek yararlı bilgiler verememiş olabilirim. Herkesin bildiği ver-, bilgiler vermiş olabilirim. O yüzden sadece bu bir başlangıçtı. İlerideki iler-, ilerideki günlerde Gather sistemini, nasıl maça girilir ve aklınıza kalınan birkaç soruları daha cevaplayacağım. Bu bir deneme amaçlı bir videoydu. Hatalarım olabilir. Sizden tek istediğim, eğer bu seriyi görmek, izlemek istiyorsanız ko-, videoyu koyduğum linki paylaşmanız ve arkadaşların izlemesini sağlamanız. Eminim bu sizin bir iki dakika, dakikanızı alacaktır. Benim ise saatlerimi alıyor maalesef. Dediğim gibi teşekkür ederim. Sayfama beklerim. Emin olun tüm sorularınızı eksiksiz, eksiksiz bir şekilde, e, cevaplamaya çalışacağım. Hem de güzel haberlerde, güzel videolarla size yüzünüzde tebessüm sağlamaya çalışacağım. Öyle. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun. Hayırlı Ramazanlar.